Ve kısa süre sonra aslına uygun olarak, öyle değil mi? Aynen.
Aynen aslına uygun olarak tabii ki. Yani bütün parçalar nereden söküldüyse aynı yerine konulacak. Aynı şekilde, aynı yönde hepsi bu doğrultuda zaten söküldü ve buna uygun olarak da yerine konacak.
Tabii Emek Sineması 1924 yılında yapıldı. Bazı parçalar da tabii artık <laughs> neredeyse tarihi eser değerinde yıprandı tabii doğal olarak. Yıpranan parçalar için neler yapılıyorsunuz? Tamam, bunlar boyandı. Boyalarını söküyorsunuz ki birkaç defa boyanmış herhalde Emek Sineması tarihine baktığımız zaman. Yıpranan parçalar, hasar gören parçalar için neler yapılıyor?
Yani şimdi parçaların hepsini zaten ele alacağız. Yani ne kadar korunabiliyor onlara bakacağız. Ama çoğu parçayı söktük. Çok da gayet de iyi durumdalar. Eksik parçaları da tekrar kalıpları alınıp eksik yerlerine dökümleri yapılacak.
Tabii eleştirilerden birisi de Emek Sineması yıkılıyor, aynısı yerine gelmez deniliyordu. Siz de ekibin başında biri olarak parçalar toplandığı zaman işte 10 aylık bir çalışma sizi bekliyor. Birebir aynı emeği görebilecek miyiz?
Yani birebir aynı emeği göreceksiniz. Yani tavanda, duvarda ne varsa hepsi tekrar yerlerine konulduğunda, yani rengine kadar hepsi aynı emek olacak.
Siz daha önce de yanılmıyorsam Ayasofya'da görev yapmıştınız.
Ayasofya, Topkapı Sarayı, yani arkeoloji müzesi, bunun gibi birçok tarihi eserlerde uygulamalar yaptık.
Son olarak kaç kişilik bir ekibiniz var? Biraz da onlardan bahsedelim. Onlar da hummalı bir şekilde çalışıyorlar burada. Kolay gelsin diyelim onlara da.
Yani burada 8-10 kişilik bir ekibimiz var ama zaten 10 aylık süre çok kısa bir süre bu iş için. Bu ekibi tabii ki vardiyalı olarak daha da çoğaltacağız.
Evet. Peki. Kolay gelsin diyelim o zaman. Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Arkadaşlar da şu anda canlı yayında ekranlara getiriyoruz. Oldukça titiz bir işçilik sergiliyorlar. Gerçekten işleri oldukça zor. 10 ay boyunca tam 1400 parça işte gördüğünüz gibi böyle titizlikle inceleyecekler, tekrar onaracaklar ve Emek Sineması kaldığı yerden perdelerini açacak diyelim ve sizi buradan size bırakalım.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Osman Küçükdalak. Gerçekten merak ettiğimiz bir konuydu.
Evet, en azından çalışmaları, evet, Emek Sineması ile ilgili tedirginlik yaşayan seyircilerimizin de içine bir su serpmiş olur herhalde.
Restoratörler ilmik ilmik dokuyorlar. Çok titizlik yürütüyorlar çalışmaları.
Bu çalışmalar özenle, titizlikle yürütülüyor. Umarız da güzel bir sonuç ortaya çıkacaktır.
Endişe edilecek durum olmadığını görmüş olduk.
Evet.
Şimdi devam ediyoruz Sayın.